Fenerbahçe Espor'un koçu bizlerle. Zor bir başlangıç yaptınız. İlk 3 hafta mağlubiyetlerle doluydu. 0-6 bir başlangıç oldu. Sonra minik bir kadro değişikliği, shot caller değişikliğiyle bu haftayı 2-0 kapatmayı başardınız. Nasıl hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Hoş geldiniz.
Yani açıkçası şu an çok mutlu hissetmiyoruz hani 2-0 yapmış olmamıza rağmen. Çünkü hani bayağı bir ilk 3 hafta hırpalandık diyeyim. Şimdi bir haftalık ara var. Bu arayı en iyi şekilde değerlendirip önümüzdeki maçlarda hani üstüne koyarak daha iyi bir yere ulaşmayı hedefliyoruz. O şekilde söyleyeyim.
Peki ilk 3 hafta yaşadığınız problemlerin neden kaynaklandığını düşünüyorsunuz?
Tecrübe. Tamamen tecrübe ve bildiğiniz gibi hani 3 rookie ile oynuyoruz bu split ve hani bir adaptasyon süreci oluyor. Hani antrenmanlarda aşmayı başardık aslında ama maça yansıtmak ekstra bir boyut oluyor. Şu an yaptığımız değişiklikte zaten tecrübeli bir oyuncu geldiği için şu an bence daha fark edilir oldu. Hani o şekilde açıklayabilirim. Tecrübe tamamen bunun sebebi.
Ben de bunun buraya gelecektim. Bununla alakalı bir soru soracaktım. Invokid, hoş geldin öncelikle. Şeyi merak ediyorum. Yani 3 tane çaylağın etrafında şimdi bu roller Seonghwan ve Stillnumb için belki gereğinden daha fazla yük de getiriyor olabilir. Veya belki bu rolü o karakter değil, oyuncular da değillerdir. Bilmediğim için soruyorum zaten. Yani 3 tane çaylağı idare edebilmek için bence dışarıdan baktığımda gerçekten çok vokal ve tecrübeli ve o 3 oyuncuyu yönlendirebilecek 2 tane tecrübeli oyuncuya ihtiyacı varmış gibi hissediyorum ben. Özellikle sizi izlerken. Sanki Seonghwan ve Stillnumb için bu rol çok ideal roller değil ve bundan dolayı da diğer 3 oyuncunun gelişimi yavaş oldu veya işte kararların gelişmesi maç içerisinde veya hataların törpülenmesi fazla zaman aldı ve bunu halledemediniz ve dolayısıyla Bao geldi diye dışarıdan görüyorum. Yani 3 tane çaylakla direkt olarak yola çıkmak elinizdeki diğer iki oyuncuyu göz önünde bulundurduğunuz zaman sence bir hata mıydı?
Şöyle söyleyeyim. Bir kere bu proje zaten yani kış mevsimi bittikten sonra planlanan bir projeydi. Ben bu oyuncuların hepsiyle Stillnumb dahil 1,5 senedir çalışıyorum zaten.
Hı.
Hepsinin neler yapabileceğini az çok biliyorum. Ve hani kadroyu kurarken de zaten aynı dediğiniz şekilde ilerledik biz. Şu an Stillnumb ve Seonghwan çok özverili çalışıyor. Hani kendi sorumluluklarının yanı sıra takımı yönetmek için de çalışıyor ve bunun dışında benim akademiden çıkardığımız oyunculara da birebir yaptığım işte liderlik çalışmaları vesaire oluyor. Hani bu şekilde hallediyoruz bunu ama dediğiniz şey doğru. Bu uzun bir süreç. Kısa vadede en doğru hamle bu olmayabilirdi belki de. Ama yani kararımın arkasındayım. Güveniyorum ben oyuncularıma. Sıkıntı yok.
Peki, teşekkür ederim.
Peki son soruyu ben o zaman karikatür sorusuyla sorayım abi. Nasıl sormadı Dora bunu bilmiyorum. Ne olacak abi Fener'in hali? Fener 2-6 şu anda. Fenerbahçe bu noktadan playoff'a girebilecek mi? Çünkü en azından hani oyun olarak belki 3 hafta sıkıntı yaşadınız ama en azından skor olarak şu anda hala playoff yarışının dibindesiniz. Belki tam içinde olmasanız da 3 galibiyette çünkü şu anda playoff içinde gibi gözüken takımlar.
Ne lazım bu noktadan sonra onların üzerine çıkabilmek için? Aurora'nın, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın vesairenin üstüne çıkabilmek için Fenerbahçe neyi eklemesi gerekiyor kendine?
Bizim en çok ihtiyacımız olan şey bence süreklilik. Özellikle antrenman maçlarını hani gördüğüm için söylüyorum bunu. Çünkü antrenmanlarda oynanan oyunla official'da oynanan oyun aynı olmuyor kesinlikle. Bu bir haftalık arayı en iyi şekilde değerlendirip sürekliliği sağlayıp o şekilde playoff'a çıkmamız gerekiyor. Hani burada herkes bir başarı kazanacağına inanıyor. Çünkü hani herkes çalışıyor zaten. İnanmayan bir insan çalışmaz. Bu şekilde söyleyebilirim. Çalışacağız yani. Daha çok çalışacağız.
Ben bir soru daha sormak istiyorum bu arada. Transfere dair bir şey sormadık çünkü. Bao'ya dair. Bao burada tecrübesiyle oyuna bir şeyler katıyor mu? Yoksa sadece aslında destek pozisyonundan çaylaklığı ortadan kaldırıp bir stabilite aradığınız için mi Bao'yu getirdiniz? Yani şu ana kadar kattı mı stabiliteden başka şeyler?
İlk başta şöyle bir açıklama yapmak istiyorum bu konuda. Ruep'in sosyal medyada bu toksik oluşuyla ilgili bir spekülasyon var. Ya böyle bir şey söz konusu değil. Ruep hala bizle beraber çalışmalarına devam ediyor. Yani Bao değişikliğinin dediğiniz gibi tek sebebi tecrübe ve carry çok fazla roamlamayı sevdiği için, hani map'e oynamayı sevdiği için o botta biraz daha stabilite değişimi oldu dediğiniz gibi. Bu yüzden böyle bir değişiklik yapıldı. Ama hani bir gün hani Ruep bir anda gelebilir tekrar, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Pekala. Invokid, vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz sana. Bu ara dönemde çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Teşekkürler.